Aa, yeni arkadaşlar gelmiş. Bugün bayağı bir eğlenceli gün. İnanamıyorum size.
Ne yapıyorsunuz? Yapmayın lütfen. Ama ya suçu var. Atın şunu alın. Şapkamı alamazsınız sizi şapşallar. Ona bana. Ya! Ya! Ya imdat! Ya! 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 Ya!
Palyaço sen nereye kayboldun? Senin şapkan nerede? Bu ne saçmalık böyle? Palyaçonun şapkası nerede? İnanamıyorum. Palyaço nerede? Şaka gibisiniz.
Ya! Ya! Ya!
Yiğit neden bağırıyorsun sen? Sen de öyle yapabilirsin. Tamam, palyaço oynuyor. Sen de oynayabilirsin Yiğit. Senin şikayetin nedir? Şaka gibisiniz ya.
İmdat! Ben palyaçoyum. Eşek değilim. Ya! Ben palyaçoyum, at değilim. Hepinizi taşıyamam. Ya! Ya!
Baloncu, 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 baloncu. Baloncu, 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 İster misin? Bakın işte. Baloncu, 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 baloncu. Kimse gelmiyor. Dükkanı kapatalım mı?
Yiğit de yok.
Dükkanı kapatalım mı?
Bence kapatalım.
Dükkan.
Kimse yok çünkü.
Şimdi yok. Ben yoruldum, ben yoruldum, ben yoruldum, ben yoruldum. Teyze hadi uçalım mı Hasan? Uçalım hadi. Hadi gel. Uçalım. Hadi. Tamam. Of ya, koltukla gidemiyorum.
Uçamadın mı Nehir?
Evet. Ben uçuyorum.
Hiç balonlarla uçulur muymuş? Çok komiksiniz çocuklar.
Hadi uçalım bir de. Uçalım, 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 uçalım. İşte böyle mi? Böyle. Hadi uçalım. Uçalım işte. Hasan uçamadı. Ben de. Neyse. Of, biraz da uçabilir miyiz? Hasan hadi uçalım biraz. Uçalım havalayı biraz. Uçalım havalayı da biraz. Uçalım havalayı biraz. Uçalım havalayı. İşte havalayı uçalım. Hasan hiç gelmiyor. Bir şey uçamıyoruz.
Ne oldu Nehir?
Yoruldum.
Yoruldun mu? Ama biraz daha uçalım. Çok güzeldi uçmak.
Hadi uçalım.
Siz kelebek balon musunuz?
Evet, kelebek balonu. <laughs> Biz kelebek balonuz. Kelebekçi, kelebekçi, kelebekçi. Yo, biz kelebekçiyiz. 6, 7, 2, 5, 9, 9, 3, 10, 10. 1, 5, 4, 3, 2, 3. Yerde değil mi? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 14, 10, 16, 18, 18. Bir uçurmuyor. Hasan, Hasan, balonun çok güzel. Hadi uçalım biraz daha. Bak hani. Patrick, 2, 3, 2, 3, 4, 10, 11, 18, 19, 19. Eller yukarıya. Eller yukarı. Eller havaya. Kafada. Eller bunda. Eller bunda.
Eller bunda.
Hı?
Eller bunda bunda.
İki elle
Bunda.
İki elle
Bunda. Lan iki elle bunda.
Bir, iki. Ayaklar elde. Ayaklar elde. Ayaklar elde. Evet. Ayaklar elde. Bir, iki. Bir, bir. 10, 14, 11. Başarılar diyeyim Hasan Efendi'ye. Hadi gel bakalım Hasan Bey. Hadi uçma vakti. Hadi uçalım. Hop hop hop. Of, yorulduk. Geç tamam. Geçtik kaymak tamam. Bu kaydı. Hasan öyle mi kayılmış? Böyle böyle. Ya kayamıyoruz biz. Ben de edebilir miyim acaba?
Sen de izin ya.
Ben de edemiyorum. Hadi. 2, 1, 3, başla. Değdemiyorum valla.
Ya.
Abi şu anda havaya atamadım.
Haya.
Kaydıya da.
Ben palyaço. Hepinizi eğlendireceğim.
Çok güzel.
Abone ettiğim kanala.
1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4. Şimdi çocuklar duyun. Duyun çocuklar. Şimdi uçuyoruz.
Benim kanatlarım yok ama.
Kanat bağlayabilir miyiz?
Maalesef elimizde başka kanat kalmadı. Sadece sizin için var çocuklar.
O zaman ben uçuyorum.
Aa, bu şekilde de uçtu. Mustafa bu şekilde de uçtu. Hadi çocuklar, sizin kanatlarınız var. Uçun o zaman.
İnşallah.
Uçuyoruz.
Hadi.
Uçuyoruz. İşte hadi uç şimdi.
Hadi uçun.
Ya.
Çok güzel uçuyor.
Evet Mustafa çok güzel uçuyordu.
Siz de uçun hadi Nehir. Siz de zıplayabilirsiniz koltuklarda.
Anne.